Atlantik Okyanusu'nda bir bölge var. Gemiler oraya giriyor ama çıkamıyor. Adı Bermuda Şeytan Üçgeni. Florida, Bermuda ve Porto Rico arasındaki bu gizemli alanda yüzyıllardır onlarca gemi ve uçak hiçbir iz bırakmadan kayboldu. En bilinen olay 1945'teki Flight 19. 5 savaş uçağı bir eğitim uçuşuna çıktı ve hepsi kayboldu. Ve sadece onlar da değil. Kurtarma uçağı da aynı gün yok oldu. Toplam 27 kişi sanki buharlaştılar. Bazıları bunun sebebini manyetik saptamalar, bazıları metan gazı patlamaları ya da piramit benzeri yapılar olarak açıklıyor. Hatta bazı teorilere göre uzaylılar bile işin içinde. Ancak bugüne kadar hiçbir teori %100 kanıtlanamadı. Bir yanda bilim, diğer yanda paranormal açıklamalar. Bermuda Şeytan Üçgeni hala insan aklını karıştırıyor. Peki sence bu bir efsane mi? Yoksa gerçekten okyanusun kalbinde görünmeyen bir tuzak mı var? Abone ol, bildirimleri aç çünkü seni bir dakikada etkileyecek yepyeni içeriklerle buradayım.